Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir tag videosu paylaşacağım. SeV OnU kanalının sahibi sevgili Sevda, evet bir tekerleme gibi oldu. <laughs> Beni far taginde taglemiş. Şimdi onun sorularını cevaplayacağız. Çok fazla soru var, o yüzden hemen başlayalım diyorum. İlk sorumuz günlük hayatta kullandığın farlar neler? Ben hep normalde günlük hayatımda kahverengi tonlarında, bronz tonlarında makyajları tercih ediyorum. Çok daha doğal gözüküyor ve çok fazla abartılı gözükmüyor bence. İkinci sorumuz en çok sevdiğin krem farı nedir? O da kesinlikle Maybelline'in Color Tattoo farları diyorum. Gerçekten çok güzel. Özellikle bu Back to the Bronze rengi benim favorilerimden. Zaten bayağı dibini gördüğümün artık sonuna geldim neredeyse. Çok fazla kullandığım ve çok sevdiğim bir renk. Üçüncü sorumuz üç favori farın hangisi? Bu gerçekten çok zor. Benim gibi bir far aşığı için yani bunu üçe indirgemek birazcık zor kızlar ama olabildiğince denedim artık. MAC'in farlarını çok seviyorum. O yüzden All That Glitters rengi benim en çok sevdiğim sanırım MAC far rengi diyebilirim. Eğer elinizde bir tane olacaksa bunu alın diyorum. İkincisi de Soft Brown rengi. Harika bir hem geçiş farı olarak, olarak kullanabilirsiniz hem de gündelik hayatta gözün katlanma kısmına da uygulayabilirsiniz kesinlikle. Gayet güzel duruyor. Üçüncü olarak da sanırım Inglot farları tercih ederim. Gerçekten harika. Bu gördüğünüz rengi de benim favorilerimden bir tanesi. Türkiye'de sanırım artık bulunmuyor ama eğer ileride gelirse kesinlikle bir deneyin derim. Bir sonraki sorumuz mat far mı, ışıltılı far mı? Aslında bu ışıltılı derken ben buna sedefliyi eklersem sedefli farı tercih ederim. Mat far tamam, bu göz çukuru bölgesinde falan tercih ediyorum ama ben bütün göz kapağıma normalde hep sedefli farlar tercih ediyorum. Yani normal günlük hayatımda da en çok sevdiğim renkler sedefli far renkleri. High end yani pahalı marka farlara muadil olarak önerebileceğin uygun fiyatlı farların hangileri? Ben kesinlikle Wet n Wild'ın farlarına zaten bayılıyorum. Bu Walking on Eggshells üçlüsü de gerçekten çok güzel. İçerisinde e, MAC'in farlarına özellikle dupe olabilecek, yani kopyası olabilecek farlar var diye düşünüyorum. Hatta daha da bile güzel olabiliyor. Mesela şu pembe tonu gerçekten MAC'in Naked Lunch'ına benziyor ama Naked Lunch'ından çok daha fazla pigmentli. Şu en alttaki de naylon farına benziyor. Yine bu da harika, naylon farı gibi. İkisi de pigmentli farlar. Bu ortadaki de sanırım bir tanesine benziyor ama benim elimde yok. Woodwink'te benziyor ama tam olarak değil. Tempting diyesim var ama o benim elimde yok. O yüzden tam bilemiyorum. Ama kesin o da bir şeye kopya. <laughs> Amacından farklı kullandığın bir farın var mı ve ne için kullanıyorsun? Ben MAC'in özellikle naylon farını şöyle gördüğünüz bir fen fırçasıyla şöyle elmacık kemiklerimin üstüne aydınlatıcı uygulamak için kullanıyorum. Çok az almanız yeterli ve çok güzel de ışıltı sağlıyor. Tek bir palet alma şansın olsa hangisini alırdın ve neden? Kesinlikle ben Urban Decay'in Naked paletini alırdım. Gerçekten çok güzel bir far çünkü ben kahverengi tonlarını çok seviyorum. Bronz tonlarını çok seviyorum. O yüzden kesinlikle önerebileceğim bir far.
paleti. Eğer siz de bu tonları seviyorsanız bence buna bir bakabilirsiniz. Türkiye'de sanırım öyle bulunmuyor her yerde. Belki yurt dışından falan getirtebiliyorsunuz ya da Instagram satıcılarından bulunabiliyor. Ama kesinlikle çok güzel, değer diye düşünüyorum. Özellikle benim gibi buğulu makyajlar için şu bu kısımlarda çok güzel kullanılabiliyor. Şunların da normal günlük hayatta kullandığım açık tonları. Aldığın en yeni far ya da paletin hangisi? Benim buna söyleyebileceğim Make Up Forever'ın bu Artist Shadow'larından, yeni farlarından bir tanesi. Gerçekten çok güzel bir rengi. Benim yine birazcık pembe altına da olan <laughs> sevgimden dolayı sanırım seçtiğim bir renk. Bir de açabilsen değil mi Deniz? Heh. beş dakika sonra açabildim. Şu gördüğünüz... Ah! Düştü. Şu gördüğünüz hem pembe altına benzeyen hem de böyle içinde bronzluk da bulunduran bir rengini aldım. Gerçekten çok güzel. Kullandım bile üç dört kere. Gerçekten en çok sevdiğim farlardan bir tanesi olmaya aday diye düşünüyorum. Favori high-end yani pahalı marka ve drugstore yani uygun markaların hangileri? Kesinlikle uygun markalardan artık herhalde hepinizin tahmin ettiği Wet n Wild'lar diye düşünüyorum. Elimde yine Comfort Zone paletini şöyle tutuyorum. Pahalı markalardan da sanırım en ama en çok, ne kadar çok o kadar pahalı olmasa da MAC'in farlarını tercih ediyorum. Gerçekten istediğiniz her opsiyon var ve harika pigmentli, şöyle elmacık kemiklerin üstüne dökülmeyen çok güzel kaliteli farlar diye düşünüyorum. Favori far paleti nedir? Az önce bahsettiğim Urban Decay Naked paleti benim yıllardır favorilerimden bir tanesi. Ama son altı ay içerisinde falan Too Faced'in Chocolate Bar paletine bayılıyorum. Gerçekten harika bir palet bu da. Özellikle bunun içerisinde daha çok mat rengin, mat farın olması çok kullanışlı ve şu en altta gördüğünüz, yani şurada en üstte olan şu sağ <laughs> üstteki de aydınlatıcı olarak da kullanabildiğim harika bir renk. Yani genel olarak bunu çok seviyorum, çok beğeniyorum ve renkleri de gerçekten çok kullanışlı. Favori far fırçaları neler? Kesinlikle ilk öncelikle MAC'in iki yüz on yedisi gerçekten benim en çok kullandığım far fırçam. Bunu hem böyle göz kapağıma uygulamak için de kullanabiliyorum, hem de göz çukurumu uygulamak için, hem de üstüne bir de karıştırmak için de uygulayabildiğim harika bir fırça. Eğer bir tane almak isterseniz onu alabilirsiniz. Aynı zamanda MAC'in iki yüz otuz dokuz numaralı şu normal, e, far fırçası, yani bütün göz kapağınızı uygulayabilmek için kullanabileceğiniz bir far fırçası da harika. Ve karıştırma fırçası olarak da şu gördüğünüz Sigma'nın bayağı bir yaşlı olan, yani bir beş altı yaşlarında olan S S iki yüz yirmi dört, yeni numarası tabii ki de farklı olan fırçası gerçekten çok güzel karıştırmaya yarıyor. Favori far görünümü nedir? Aslında buna tam olarak cevabım yok. Çünkü benim normalde yani çok buğulu makyaj yapmıyorum ama göz kapaklarıma hafiften ışıltılı bir far ve göz çukuruma da mat kahverengi farları tercih ediyorum. Aslında buna buğulu der misiniz? Derseniz o zaman buğulu diyorum. <laughs> Son sorumuzda eklemek istediğim bir şey var mı? Bence eğer fara başlıyorsanız ve elinizde çok fazla kaliteli farlar yoksa da bir far bazı alırsanız kesinlikle bu kalitesiz de olsa farlarınız çok daha pigmentli olarak gözükmesini sağlayacak. Ve gün içerisinde hani gözün katlanma yerlerinde far birikir ya, bunun nedeni aslında far bazı kullanmamamız. Eğer kullanırsak bu farımız da birikmemiş olacak ve daha da uzun süre kullanabileceğiz bu göz makyajımızı. O yüzden far bazı kullanmaya dikkat edin diyorum kızlar. Ve sorularımız bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Benim de taglemek istediğim birkaç kişi var. Onlar da sevgili Narin Kadife ve Melody'nin makyajı. Sizlerin de cevabını bekliyorum kızlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sevgili Sevda'nın videosunun linkini de aşağı bilgiler kısmına koyacağım. Onu da izlemeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.